Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Arkadaşlar, bildiğiniz gibi e, Özge Yağız e, röportaj yapmış arkadaşlar ve ona hazırlık e, videosunu sizlerle paylaşmak istiyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, e, çok güzel olan e, ünlümüz ve onun fotoğrafları herkes tarafından beğenilmiş ve ona e, övgüler yağdırmışlar arkadaşlar. Çok naif, çok güzel biri olan Özge Yağız'ın bu fotoğrafları bazı sayfalar tarafından da paylaşılmış ve beğenilmiştir. Özge Yağız'ın e, neler konuştuğunu ve e, yeni projeler e, hakkında ne konuştuğunu bundan sonraki videomda sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Ee, İnşallah her şey çok güzel olacak. Çok güzel bir röportaj olacaktır. Arkadaşlar, eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağ olun arkadaşlar. Görüşürüz.